Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina sallallahu teala aleyhi ve sellem daimen kesira aleyhi salatu vesselamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmahin. Değerli rahmet kapısı sohbetleri dinleyen sevgili ümmeti Muhammediye, sevgili genç kardeşlerimiz, sizlere bu sohbetimizde İnşallahurrahman yirmi dakikayı bulabilir. Ee, Miraç gecesine ilgili, Miraç kandiliyle ilgili, Miraç sohbetiyle ilgili sizlerle beraber olmaya çalışacağız inşallah. Rabbimiz Celle Celaluhu İsra suresinde ilk iki ayeti kerime ile malumunuz bildiğimiz gibi kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin miraca çıktığı geceyle alakalı ayeti kerimeyle alakalı bahsetmeye çalışacağız. Rabbim bu gecemizi hayırlı mübarek eylesin. Bizleri namazlarımızı tam manasında miraca çıkamayız. Lakin Rabbimiz bizlere bu geceyi ikram etti. Bu gece ikram ettiği için şükürler olsun. Bu geceyi hakkıyla idrak edebilmeyi bizlere Rabbimiz nasip eylesin diye dua ile başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aqsallezî baraknâ havlehu linuriye اَلَّذ۪ي بَارَكْنَا حَوْلَهُ لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bu ayeti kerimeyi de Rabbimiz Celle Celaluhu, tabii ki şu an bizler İsra suresinin ayeti kerimeye mana vermiyoruz. Sadece mealif, mealinden çıkarak yola tefsirine girmiyoruz. Tefsiri uzun olduğu için bizler sadece anlayabileceğimiz kadarını okumaya çalışacağız mealinden. Sizler tabii ki bunu kanalımızda dinlediğiniz gibi yetinmeyeceksiniz ve bunu me- mealden değil, tefsirinden de uzun uzun detaylı bakmanız lazım. Sadece kanaldan seyretmekle yetinmeyelim. İsra suresinin birinci ayeti kerimesini okuduk ve diyor ki, geceleyin yürütmek anlamına gelen İsra, Miraç yolculuğunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Mekke'den Kudüs'e götürülmesi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gece Mekke'den Kudüs'e götürülmesini ifade eder. Suresi diğer bir adı da ne diyor? Bir diğer adı da Beni Sure'dir. Beni Sure'dir. yirmi altıncı, otuz ikinci, elli üçüncü ve elli yedinci ayetler ile yetmiş üç, seksen ayet kelimeler Medine döneminde, diğerleri Mekke döneminde inmiştir. yüz on bir ayettir. Mealini kısaca anlatmaya çalışalım. Bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah eksikliklerden münezzehtir. O gece gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu o gece özellikle Mescid-i Haram'dan çevresinde bulunan mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya, tabi bu zuhurla alakalı, yani bizim bildiğimiz anlamlarda değil. Rabbimiz cenneti, cehennemi gösterdi. Kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cehennemi ziyaret etti, gördü oralarda neler olduğunu. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin ümmetinden günahkar kul, yani senin ümmetinden günahkar kullar var ya, onlar bu cehenneme günahlarınca ne kadar günahları varsa onları çekmesi gereğince buraya gelenler olacak diye anlatıldı. Sonra e, cenneti gördü. Cennette neler yapılıyor, neler var. Cennet hazırlanmış, etmiş, sahiplerini bekliyor. Cehennem desek, cehennemde sahiplerini bekliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e o gece, bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye ne yaptı Rabbimiz? Kulunu, Efendimiz'i manen, mana alemi, mana aleminde cehennem, cennet. Tabii ki bu, bu mealini kısaca aktardık. Tefsiri üzerinden birazcık geçiyoruz. Mescid-i Aksa'dan, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdü Rabbimiz. Mana Celle Celaluhu Rabbimiz. Efendim, Efendimiz orada cenneti, cehennemi gördükten sonra Rabbimiz diğer ayeti kerimede Efendimiz'e verildi güzel bir mektup. Tabii biz anlayalım diye bu şekilde okuyoruz. Yani e, konuyu anlayabilelim diye e, değişik usullerden gidiyoruz. O mektubun içinde, paketin içinde bu senin ümmetine bizim hediyemiz. Bunu ümmetine duyur.
Bunun içinde ne vardır? Âmene Resulü ayeti kerime nazil olmuştur. İlk Âmene Resulü ayeti kerimesi Rabbena la tuâhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ diye devam eden Estağfirullah. Rabbena la tuâhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamalte diye devam eden ayeti kerime nazil olmuştur. O ayeti kerime bizlere hediye edilmiştir. Tabii ki yatsı namazından sonra bu en azından iki ayeti kerimeyi okusak bizim faydamıza. O, o sureyi tam okusak daha iyi olur da uyumadan önce okumamız güzel olur. Camide imamlarımız zaten okuyor. İmamlar, hocalar zaten her yatsıdan sonra okunuyor. O yüzden ee, bize mektubun içinde ilk Âmene Resulü verildi. Ardından e, elli vakit namaz idi. Efendimizin hatırına Rabbimiz Celle Celaluhu gitti geldi, gitti geldi. Ya Rabbi, senin bu kulların bu elli vakiti kaldıramaz. Ne yapalım? Ya Rabbi, sen alemlerin Rabbisin. Kullarına gücünün yettiğince verirsin. Gücünün yetmediğince vermezsin diye yalvardı, yakardı, yalvardı, yakardı. Ne oldu? elli vakitten oldu bize beş vakit. Beş vakit namazı bize kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu mektubun içinde, zarfın içinde bize getirdi. Yani böyle bir güzel anda bizlere, ümmetine ne kadar düşkün bir peygamberimiz olduğunu da buradan da görüyoruz. Daha da hayatını araştırmaya kalksak bir sürü konular var. İşimiz ne? İşimiz ne yani? Efendimizin hayatını araştıralım. Madem ki ümmetiyiz diye övünüyoruz, nasıl bir ümmetiz o zamanları Efendimizin sünnetinden gidilmiyorsa, yolundan gidilmiyorsa? Birazcık dertli olanlar bunları en azından bakar. Ama biz genelimize anlatmaya çalışıyoruz.
Tabii ki Cebrail Aleyhisselam'ın vasıtasıyla oldu yani. Ardından ee, beş vakit namaz bizlere hediye edildi. elli vakitti. elli vakitten beş vakit namaza düşürüldü. Yine bu ümmeti Muhammediye bu beş vakit namazı maalesef, maalesef kılamıyoruz. Bahaneler, bir sürü sebepler çıkartarak Cebrail aleyhisselam demişti Efendimiz'e: Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin ümmetin elli vakti zaten kılamaz. Lakin beş vakit namazı da kılamayacak dedi. Doğru mu oldu? Doğru oldu. Beş vakit namazı bile kılamaktan, yani kılmaktan aciziz. Yani biz acizliğimizin arkasına saklanmayalım. Kul acizdir. Bunu kabul ediyoruz. Ama namaz kılamayacak kadar aciz değiliz. Rabbimiz bize taşıyamayacağımız yükleri yüklemedi ki. Ben kuluma taşıyamayacağı yükü yüklemem ki zaten. Kul kendisi taşıyamayacağı yükleri üstlenmek için aranır kendi kendine diyor Rabbimiz. O yüzden kardeşlerim, Ümmet-i Muhammediye, benim anlatış usulüm budur. Yani kalkıp da e, camide cami usulü sohbet etmiyoruz. Yani buradan kendimizce kardeşimiz olarak buradan e, Miraç özel sohbetimizden kısa da olsa bu şekilde bahsetmeye çalıştık. Alemlerin Rabbi bizlerin ne yaptığını, ne istediğini bilmiyor mu sanki? Biliyor. Değerli kardeşlerim, ilk ayeti kerimede tekrar bir okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aqsallezî bâreknâ havlehu linuriye havlehu linuriyehu min âyâtinâ İnnehu huves-semi'ul basir.
Ve âteynâ Mûsa'l kitâbe ve cealnâhu huden li benî İsraîle ellâ tettekhizû min dûnî vekîlâ. Sadakallâhul azim. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu bu geceleri bizleri bir kolaylık, müjde olarak, eski kavimlerde daha farklıdı. Böyle müjdeler yoktu. Yani onların müjdelerine, ecirlerine yetişebilmemiz için, günahlarımızdan affedilmemiz için böyle özel günler verildi bize. Böyle bir fırsatlar var. Adem oğluna böyle fırsatlar var. Yani iki hafta önce Regaib gecesini idrak ettik. Kimileri gafil üzere geçirdi, kimileri uyanık olarak geçirdi. Bunu bilemeyiz. Bunu tartışacak halimiz yok. Ama bir şekilde günler aktı gitti, geçiyor. Geldik şimdi Miraç gecesine. Nasip olursa yarın Miraç gecesi olacak. İnşallah Rabbim nasip ederse olacak. Ayın onu Çarşamba gecesi. Yani çarşamba, perşembeyi bağlayan gece demek istiyoruz. Ya ardından aradan birkaç gün, birkaç hafta geçtikten sonra Mart'ın yirmi yedisi, yirmi altı yirmi yedisi arasında Berat gecesi olacak. Sonra Rabbimizin izniyle inşallah e, Efendimiz'e söyleyelim. Ramazan ayı şerif içindeyiz, içinde olacağız. Onun içinde bin aydan daha değerli olan Kadir Gecesi olacak. Böyle günler, geceler, aylar, yıllar, seneler, ömürler geçer gider. Ümmet-i Muhammediye sınav içindedir. Ve ardından ne olacak? Ölüm gelecek. Ölüm geldiğinde ne olacak? Ya Rabbi, ben ölümün geleceğini biliyordum zaten. Ve biliyordun da hazırlık nerede? İlk soru namaz. E, namazın hesabını veremeyen diğer yap, yapılan amellerin e, hesabını verebilir mi? Ayrı ayrı konular gidiyor. O yüzden çok uzatma, uzatmayalım. Rabbimiz bu gecede ne yapabiliriz? Kısa özet geçelim. Dediğim gibi her zaman söylerim, her akşam neyse bu gecede aynıdır.
Gecede değişen bir şey yok. Manen değişen şeyler var. Gün Rabbimizin günü. Her gece ne yapıyorsak ibadet olarak ibadetlerimizi, dualarımızı, günlük zikirlerimizi daha arttıracağız. Dualara sımsıkı sarılacağız. Ya Rabbi, ben seni istiyorum senden. Ya Rabbi, ben seni istiyorum senden. Bana kerem eyle lütfunu. Konuşan kimdir? Konuşturan kimdir? Şimdi mana alemi bunlar işte. Görüntü olarak Ademoğlundan sizin gibi bir kardeşiniz. Konuşturan alemlerin Rabbi. Rabbimiz aklımıza getirir. Bizler de Rabbimizin eserleri olduğumuz için konuş kulum der, konuşuruz. Yoksa bende, sizde, onda, şunda bir şeyler yok. O yüzden kendimizi aldatmayalım. Rabbimiz bu gecelerimizi bizlerin hakkında mübarek eylesin. Ümmeti Muhammediye elimizden geldiğince ne yapalım? Bu şekilde duyurmaya çalışıyoruz. Uyanık olanlar bakar kanaldan eder, bir şekilde öğrenir eder. Rahmet kapısı sohbetleri diye çok zor bir şey değil ki. Kendi faydamıza olacak bir şey bu. Ey ümmeti Muhammediye! Biz dinimize sahip çıkmazsak ne olur halimiz? O yüzden dinimize sahip çıkalım. Kendimize sahip çıkalım. Kalbimize sahip çıkalım. Biz, biz değiliz. Biz bir emanetiz. Emanetimize sahip çıkalım. Yoksa mahşer gününde rezillik üstüne rezillik olmasın. Dua edelim. yirmi dakika oldu zaten. Bir dakikanızı da alalım. Dua üzere bitirelim inşallah. Amin. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Seyyidina ve senedena ve Mevlana Muhammeden ya Erhamer Rahimin. Allah'ım açılan elleri, biz açılan ellerin hürmetine. Senindir bu beden ya Rabbi. Kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nasıl dua ettiyse, ne istediyse bizler de onu istiyoruz. Nelerden sığındıysa bizler de ondan sığınıyoruz. Bizlere sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Hastalarımıza şifalar, dertlerimize devalar, borçlarımıza edalar ihsan eyle. Sen alemlerin Rabbisin. Bizler ise senin eserleriniz, aciz kullarınız.
İşlemiş olduğumuz günahların şerrinden, münafıkların şerrinden sana sığınırız. Bizlere affı mağfiret eyle. Bu gecelerin hürmetine tövbelerimizi kabul eyle. Bu gece tövbelerimizi daha çok yapalım kardeşlerimiz. Her gün, her an yapalım, çok yapalım. Ama lakin bu gece biraz daha farklı yapalım. Ya Rabbi istiğfarlarımızı kabul eyle. Bilerek bilmeyerek kimin hakkında gıybet etmişsek istiğfar edelim. Varsa kul hakkı üzerimizde gidip helalleşelim. Mahşer gününe bırakmayalım. Ya Rabbi, Ya Rabbi, sen konuşturdun bu kulunu, bu aciz kulun gayret gösterdi. Ya Rabbi emeği geçen kardeşlerimize sen rahmetinle mağfiretinle muamele eyle. Dua ordu rehberimizi yardım eyle, mağfiret eyle Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi kabir, kabirde yok mu bizlere de dua diyen kabir halkına, kabir halkına da yardım eyle Ya Rabbi. Kabirlerini pür nur eyle Ya Rabbi. Allah'ım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu şeriflerine Ya Rabbi birer Fatiha-i Şerif, üçer İhlas-ı Şerifler okuyalım. Bunların ecirlerini, sevaplarını bağışlayalım Ya Rabbel Alemin, Ya Rahman Rahimin. Nefsimizin şerrinden bizlere halas eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahi Teala'l Fatiha ve salatu aleyhi. Mevlam kabul eylesin inşallah Rahman. Gecemiz, günümüz hayırlı mübarek olsun. Miraç gecemiz mübarek olsun. Ümmeti Muhammediye Allah'ım bizlerin ayaklarımızı kaydırmasın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.